Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizinle F P S arttırma nasıl yapılır onu göreceğiz. Şimdi ilk olarak e, oyunlar falan oynadığınız zaman e, bayağı bir bilgisayarınız kasıyor olabilir veya işte elinizde olmadan bir bakıyorsunuz ping giriyor. Bir anda işte donma falan yapıyor. Bunların sorunu arkadaşlar tamamen sizin bilgisayarınızla ilgili. İlk söyleyeceğim şey masaüstünüzün temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Masaüstünüzde fazla bir şey olmaması lazım. Çünkü masaüstünüz e, işlemciyi yoruyor. Çok fazla dosya olduğu zaman yoruyor. O yüzden masaüstünüzü, e, yani dosyalarınız varsa tek klasör içerisine atabilirsiniz. E, ben şöyle yaptım. Masaüstü diye bir klasör açtım. Bütün dosyalarımı oraya attım. Bu en azından e, hani bilgisayarınızı bir, bir nebze de olsa e, rahatlatacaktır. Daha sonra yapacağınız işlem şu. Masa üstünde gizli sem-, simgeleri göster diye bir kısım var. <clears throat> Oradan baktığınız zaman açık dosyalar olabilir. Örneğin bu şekilde bakıyorum ben. Ee, mesela Riot. Eğer Valorant, Valorant oynamayacaksam, işte başka bir oyun oynayacaksam, G T A olabilir bu. G T A falan oynayacaksam bunu kaldırmam lazım. Ee, yani gereksiz şeyler varsa aynı şekilde onları da kaldırmam lazım. Ee, hemen ardından onu yaptıktan sonra, gereksiz şeyler varsa kaldırdıktan sonra, e, işlemlere giriş yapacağım. Buradan bakıyorum. Uygulama geçmişi. Ee, buradan işlemlere geleceğim arkadaşlar. İşlemlerden <clears throat> aşağı doğru indireceğim bu şekilde. Bakıyorum gereksiz ne var diye. Zaten yan tarafında da görebiliyorsunuz. C P U kullanımı ve bellek kullanımı diye görebiliyorsunuz. Ee, bilgisayarınızı yoran uygulamalar illaki vardır. <clears throat> Şöyle bakıyorum. Gereksiz ne var diye. Ee, örneğin TeamViewer'a gerek yok. Hani ben şu an bunu kullanmıyorum. Uzaktan bağlantıya ihtiyacım yok. En azından bilgisayarım biraz rahatlasın. Bunu görevi sonlandır dedim ve kaldırdım. Ee, hemen ardından devam ediyorum. <clears throat> Ee, ses aygıtı kalsın. Benim telefonum arkadaşlar. Ben bunu kaldıracağım. Telefonuma şu an ihtiyacım yok. Yine aynı şekilde bunlar hizmetlerle ilgili şeyler. Ee, bunlara karışmıyorsunuz. Ee, siz de fazla programlar varsa arkadaşlar, e, çalışıyorsa onları kaldırabilirsiniz. Şu an bende, e, kayıt cihazı çalıştığı için çok fazla bir alan kaplıyor gördüğünüz gibi. E, üçüncü adımda da arkadaşlar bilgisayarınız başladığı zaman, daha önceden videosunu çekmiştim. Bilgisayarınız, e, çalıştığı zaman, e, başlangıç programları var. Otomatikman etkinleştiriliyor ve bilgisayarınızı, e, yavaş çalıştırıyor. Ve aynı zamanda, e, F P S'inizi de düşürüyor bunlar. Örneğin Skype mesela, bunu, e, ilk açıldığı zaman devre dışı bıraktım. Yine aynı şekilde Steam'i devre dışı bıraktım. E, Valorant'ın dosyası açık kalsın dedim. Devam ediyorum, bakıyorum. İşte Game Ranger, e, açıldığı zaman devre dışı bırakılsın dedim. Etkinleştirilmesin çünkü bilgisayarımı yormasın diye. Discord aynı şekilde kapalı. Ben bunları daha sonra istersem kendimce uygulamaya tıkladığım zaman açılacaktır zaten.
Ee, evet arkadaşlar, bunu da böyle yaptıktan sonra zaten oyuna giriş yaparsınız. Ee, oyunda en azından ayarları da en düşük e, ayarlarda tutarsanız bilgisayarınız bir nebze olsa e, rahatlamış olacak ve F P S konusunda e, bilgisayarınız e, en iyi duruma gelebilecektir.